Funny Moments paylaştık. Şunu bir YouTube, Insta'da paylaşıyor. Millet böyle yapıyor ya bunu. Millet bunu böyle yapıyor ya. Millet diyor ki abi diyor bugün diyor Funny Moments paylaştık diyor. Bunu diyor atarsın diyor. Twitter'dan diyor, Insta'dan diyor. İnsanlar diyor şey yapar diyor, izler diyor. Bizimkiler ne yapıyor? Kafasına göre baba. Vallahi kafasına göre ya. Hiç sıfır. 88K izlenmiş atmadan iyi. Harbi mi lan? 516 bin de abone olmuş. Yeni gelenlere çok teşekkür ederim yeni abonelikler için. Sağ olun. Az bir durun, eliniz yorulmasın. Az bir abonelikler bir durulsun. Bir daha bir sonraki videoda isteyeceğim. Enes bu videoda durdursunlar aboneliği. Yorulmasınlar. Hani bu paralı olsun da o zaman göreyim ben onları abone olabiliyorlar mı? Tamam. Durduralım tamam. Kimse olmasın abone. Tamam. Bu YouTube'da paralı olsun. Ondan sonra da görelim bakalım. Nasıl abone olacaklar bakalım hadi. Olmayın olmayın canım, bu Enes olsun ya. Enes'i 20 milyon 30 milyon falan yapın ha Enes Batur'u. Aman 2-3 milyon abone de birine gider de uyuyamaz. Şimdi sövdürteceksiniz kaç yaşında ne DNG ya. Gelin benimle taktik yapacağım. Jet. Şimdi şuraya sen smoke at, ben içeriden shift'le birlikte gidiyorum. Oku atacağım. Aga be İsmail abi yak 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 ananı s**. İyi ben geleyim o zaman. Selamun aleyküm. Çubukta kaldı aklım.
Pet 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 pet.
Bülbül attı.
Kemal bir kameraya salla, kameraya salla.
Bu lavuk kim amına koyuyor?
Bence bir dene.
Arkadaşlar vloguma hoş geldiniz. Makao orada, orada.
Sıradaki gelsin.
Oradan Makao.
Burada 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 burada.
Ulan ne oluyor bu? Düşüyor amına, koşuyor amına. Lan ne yapıyor oğlum bu? Birden dön. Bak eğim transfer.
Ama
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir sakin ol. Şu bir. One tap istiyor musunuz?
Görüş sağlıyorum.
Hayır bura bura ha aynen.
Sert geliyorlar.
Kanka.
1, 2, 2 kişi mide doğru gidiyor.
Mid 2, mid 2.
Aynen öyle bak ben saydım. Sakın göstermeyin orada. Beşi de şey B girişinde bekliyor. Lan siz şunu biliyorsunuz mu? Buraya gel, G'ye bas silahla, üstten geri düşüyor amına koyayım.
Hani?
Hani? Oğlum biliyorsunuzdur dedim, biliyorsunuz.
Hayır, atma atma. Ben kendim.
Gir. Gir, gir, benim map'im dedim, benim map'im kur.
He tamam kurdum.
Teşekkür ederim.
İyi günler.
<laughs> Oğlum baba bendeymiş ya lan.
Ben kendim.
Gir. Gir, gir, benim map'im dedim, benim map'im kur.
He tamam kurdum.
Teşekkür ederim.
İyi günler.
Adam kameraya poz veriyor lan Jirox, o kadar siklemedi bizi. Dur az daha. <laughs> Oradan çıkın az bir kurak amına koyayım ya. He şu bak.
Cem gel
Çıkın şu tarafa gidin, buradan geçecek de kurak ya. Ya böyle Valo oynayan var mı Allah aşkına ya? Bu nasıl bir Valo oynayış? Oğlum biz değil gold. Biz var ya bronza düşsek ses etmememiz lazım bizim ya.
Mid var bir tane, mid var.
Ulan bakayım orospu çocuğu. Geliyor, geliyor bir tane. Tamam bekle bekle, söyleyeceğim ben sana yine. Burada direkt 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 kapat. Amına kodum, kapıdan çıkıp bana dönüyorsun bir tane.
Aynen.
Bir önceki oyundan da bir şey öğrenemiyorsun ya. Maymun bile bir şeyi 3 kere yaptı mı öğreniyor. Bak maymun bildiğin aa bu buraya değil diyor. Aa bu buraya değil diyor. Aa 1 2 3 diyor, öğreniyor bir şeyler. Bu Avel 3 oyundur aynı şeyi yapıyor. Üçüncüde de öğrenmedi, bu maymundan da daha gelişmemiş bir yaratık bu ya. <laughs> Ben şöyle ortada tutacağım, adam flick shot atacağım şimdi. Aynen. <laughs> Yarrak!
Gökte ne var?
Tövbe estağfurullah. Jirox en güzel gülücüğü kim çizer gel. Abu.
Bırakın lan beni ibneler.
Bugün var ya, bugün çok iyi oynayacağım ya bugün. Ya bu Emre, bu adamı tutturamadım ben bayağı bir, niye öyle oldu? Oğlum ilk maçın ilk aim'in günahı olur mu chat? Siz de abartmayın abi. Geliyor geliyor, aim geliyor yavaştan.
Spike B'de düştü.
Geliyor geliyor, yükleniyor şu an, yükleniyor arkadaşlar.
Hatayı kes. Hatayı kes. Bu oyun çözüldü, mekaniği çözüldü ya. <laughs> NT dediğimiz ellerden bir tanesi. Oğlum bu nasıl bir ev kaydı ya?
Görüş sağlıyor.
Ve şöyle bir göstereyim adamı.
Nasıl bu mesela, bu da Far Cry atlayışıydı.
No camp tryhard 2 dakika delay arkadaşlar şu an.
Birini aldım. Solda solda.
Aa! Lan bitti lan! Burada unuttum şeyi, unuttum. Bitti sandım lan! <laughs> Arkadaşlar ilk maçın ne zaman günah oldu ya? Yo, ilk maçın bize hiç günah olmuyor abi. Arkadaşlar Bahreyn'de açıyorum oyunu. <laughs> Bu ne ghostmuş ya? Oğlum benim de vurasım geldi lan Cyberwolf. Oğlum ben herkesi vurdum ben. Ananı avradım, öldüm. Enterprise girmişim oğlum. Nerede?
Balkoni. Balkoni ya. Balkoni. Balkon. Balkon nere?
Balkon nere amına?
Ha burada. Abi abi.
Sağdan geliyor.
Bamba. Buradan vurayım bamba. Bir de Bela! Bamba!
Meanwhile.
Timing'e bakar mısın ya? Hiç adam yokmuş gibi. Adam yokmuş gibi. Dara da da dara da da. Dara da da dara da da.
Ya yok abi, ben bu adamı muteliyorum, ben bu adamla oynamıyorum ya. Yok.
Oğlum çok iyi olmuş lan. Ya pezevenk bir tane de şey yapsana. Promomuz yapsana bir tane de. Bu hadi komik yapmışsın, bir tane de promomuz ya. Bir sürü adam vurdum ama bundan sonra geliştirdim ben bayağı ya. Yok ki mi? Ya ne yok ki oğlum, yalan söylemeyin. Lan bir sürü var ya. Bir dakika mı sürecek? <laughs> Lan V yazmayın lan, attım gözükmüyor zaman V yazmayın. Allah Allah, ben atıyorum onlar V yazıyor ya. Buraya bir lak bombardımanı yapalım arkadaşlar. <laughs>